Hanımlarımızın da şu geçimi çok zor olan günlerde emeklilik paralarımız bize asla yetmediği için böyle evde elimizden gelenleri yaparak hem insanlara bir şeyler sunmaya çalışıyoruz hem bütçemize katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Efendim, hangi günlerde, hangi saatlerde açılacak bu?
Şimdi dün başladı, cumartesi akşamına kadar olacak. Ama gönül ister ki arkadaşlarımız da hemfikirdir diye düşünüyorum. Mümkün olsa da ayda bir, haftada bir, haftada iki bize bir yer verilebilse. Bizler de yaptıklarımızı sunabilsek, insanlar da faydalansa, biz de mutlu olsak.
Ürünü?
Bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Gördüğünüz gibi emekçi kadınlarımız ilmek ilmek her şeyleri örmüşler. Gördüğünüz gibi maharetlerini sergilemişler. Satışa sunmuşlar. Burası sanat sokağı, dediğim gibi kültür ve sanat sokağımız. Kadınlarımız emeklerini burada sergiliyor ve satışa sundular. Lütfen gelin. Burası dediğim gibi tekrar söylüyorum. Açık adres veriyorum. Aydın Kültür ve Sanat Sokağı, Cumhuriyet Lisesi'nin yanı hemen. Bekliyorum sizi burada. Ben de buradayım. Şimdi birazdan alışverişi yapacağım. Çok güzel ürünler var çünkü. Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ediyorum.
Gördüğünüz gibi bakın. Burada da ipten bebekler ve her türlü şeylerin örüldüğü bir standdayım şu anda. Efendim, Aydın Kadın Efeler Derneği'nin yapmış olduğu, açmış olduğu bu standlarda eşinizin el emeklerini görüyoruz. Tabii az önce de sizinle konuşmuştuk. Buyurun efendim, neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Aydın Kadın Efeler Derneği Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Kadının sokakta görmek, kadının becerilerini burada sergilemek bir erkek olarak beni de gururlandırmadı değil, gururlandırdı. 93 Harbi'nden Nene Hatun'la başlayan kadın hareketi, Gördesli Makbulelerden tutun da Şerife bacılara kadar, bugüne kadar cephede çarpışan kadınlarımız bugün artık sosyal hayatın içerisinde aile bütçelerine katkı sağlayabilmek için böyle bir etkinlik içerisinde oluyorlar. Bu bizim için, tüm Türk halkı için bir mutluluk kaynağı olması lazım. Ben kadınlarımızı sokağa çıkıp becerilerini, el maharetlerini sergilemelerini ve aile bütçelerine katkıda bulunmalarını öneririm. İnşallah bu daha çoğalacak Aydın'da.
Hı hı.
Kadınlarımız kendine özgü yapmış oldukları el emeği, göz nuru ürünlerini topluma sergileyerek bizim Türk kadınlarının da maharetlerini, yapabilecekleri bütün şeylerini sokakta sergilemiş olurlar. Ben böyle bir röportaj fırsatı verdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Şimdi işte gördüğünüz gibi tezgahta
Evet.
Amigurumi denilen ip sanatı ile ilgili bir takım şey yapıyor.
Evet.
Kendisi biraz rahatsız olduğu için gelemedi. Ben ama bu tezgahın kapalı kalmasını istemediğim için kardeşlerimle birlikte burada.
Biz de size eşinize verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Gördüğünüz gibi emekçi kadınlarımızın destekçileri, eşleri, yanındaki komşuları, arkadaşları hep birlikte çok teşekkür ederim efendim. Hayırlı işler diliyorum.
İyi günler.
Evet, gördüğünüz gibi burada da bir emekçi kadınımız. Evet, ürününü ilmek ilmek hem örüyor hem de burada standında satmaya çalışıyor. Lütfen buraya gelin. Burası Sanat Sokağı, Cumhuriyet Lisesi'nin yanı, Kültür ve Sanat Sokağı, Aydın Kadın Efeler Derneğimizin düzenlemiş olduğu, emekçi kadınlarımızın açtığı standlarda satış yaptığı bir yer burası. Her şey var. Herkese göre her şey var. Bakın gördüğünüz gibi ürünler çok güzel. Herkesi buraya davet ediyorum. Efendim neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Bize yardımcı oldular belediyemiz için çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkan tanıdıkları için, emeklerimizi gösterdikleri için.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Sağ olun.
Efendim siz neler söylemek istersiniz? Bakın gördüğünüz gibi neler var neler burada. Kadınlarımız çok maharetli gördüğünüz gibi.
Çocuklarımıza sağlıklı yiyecekler sunabilmek için biraz gıda ürünü yaptık. Onlara sağlıklı yiyecekler.
Hı. Hangi günlerde stand açacaksınız efendim? Ne zamana kadar sürüyor?
Sadece 5 günlük yılbaşı nedeniyle stand açıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Müşterilerimizi bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Buranın da sizin, evet.
Benim.
Bu sanatın adını söyler misiniz?
Amigurumi.
Evet.
Amigurumi sanatı bir Japon tekniğidir.
Hı hı. Hı hı.
Biz resimlere bakarak veya işte şablonları varsa onların yardımıyla yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, gördüğünüz.
Çocuklara sağlıklı oyuncak sunabilmek adına.
Evet, evet, titiz anneler için çok güzel bir stand.
Yıkanabilir.
Evet. Bu standta çok sağlıklı oyuncaklar örülmüş. Bakın gördüğünüz gibi el emeği, göz nuru, ilmek ilmek örülmüş. Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Buyurun efendim, siz neler söylemek istersiniz standlarımızla ilgili?
Yılbaşına kadar hediyelik eşya arayanları bekliyoruz. Takı severleri, boncuk severleri, Miyaki boncuk, kum boncuk.
Evet.
Hepsi tamamen el yapımı ürünlerimiz.
Evet.
Bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Gördüğünüz gibi bakın bu açılan standlarda her türlü ürüne rastlamak mümkün. Yiyecek var, çeyizlik eşya var, bebekler var, boncuk işlerimiz var gördüğünüz gibi bakın. Evet, teyzelerimiz de burada ip tartışıyorlar şu anda.
Gördünüz mü? Bakın. <laughs> Merhabalar teyzeciğim. Nasılsınız?
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teyzeciğim, bunları siz mi ördünüz? Ah, ellerinize sağlık. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bunu da çek buyur.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Memnun olduk, açtık, güzel el işlerimizi sergi yaptık.
Heh.
İşte satacağız bakalım.
İnşallah, inşallah teyzeciğim. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. Evet, burası sanat sokağı gördüğünüz gibi. Evet, emekçi kadın.